Necmiye!
Hayrola, ne oldu?
Hiç, bir şey yok.
Beni ne çağırdın öyleyse?
Bilmem, yanımda olmanı istedim birden. Biraz sohbet etsek dedim.
Ah benim tonton kocacığım, bu da nereden esti aklına?
Ah, eskiden ne güzel sohbetleşirdik değil mi? Nerede kaldı o günler?
Ah ah! Çocuklarla uğraşmaktan kendimize bakamaz olduk.
Kızların dışarı çıktığı geceler ev birden nasıl ıssızlaşıyor fark.
Perihan'ı evlendirdiğine pişman mısın yoksa?
Yo! Tabiat kanununa uymak lazım. Sırası gelen gidecek.
Anne!
Ne var gene?
Canım tatlı istedi.
Senin canın dayak istiyor. Hadi!
Şimdi gözümün önüne ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Sana evlilik yıl dönümünde aldığım gecelik kırmızıydı, hatırlar mısın?
Hmm, nasıl hatırlamam, hala saklıyorum onu.
Etme ya! Ee, Bu gece giysen onu.
Aa, iş çıkartma başıma, sonra bulaşıkları kim yıkayacak?
Ya, sen git giyin, ben yıkar gelirim hadi.
Aman Hüsnü, bu gece ne oluyor sana? Sen daha yatmadın mı ha?
Uykum yok ki.
Hemen gidip uyursan sana koskoca bir iki buçuk liralık var.
Tamam. İstediğin zaman gel uyandır beni.
Oo, buyursunlar efendim. Bu ne güzel sürpriz. Ee, kusura bakmayın, <laughs> bulaşıklara hanıma yardım ediyordum da. Ee, siz içeri, içeri buyurun şöyle, ben hanıma haber vereyim. Hmm, giyin hanım, geceliğin tadını çıkaramayacağız. Damat beyin ailesi teşrif ettiler.
Hoppala! Tam da sırasını buldular, münasebetsizler! İyi ettiniz de geldiniz. Akrabalar sık sık görüşmeli.
Ah, tabii, tabii.
Hakikaten çok sevindik.
Ah, teşekkür ederiz. Perihan kızımız yok mu?
Bizim Salih'in okulunun müsamere gibi bir şeyi varmış. Tuğrul, Neslihan'la Cengiz'i de alıp oraya gittiler.
Nişandan sonra Tuğrul'un yüzünü hiç göremez olduk.
Ee, erkekler zayıftır, kadınlar onları çeker çevirirler.
Zamane gençler efendim, malum.
Haklısınız Hüsnü Bey, haklısınız.
Hiç anlamıyorum. Her gece beraber olmaya ne lüzum var?
Üstelik bunca iş dururken!
Nasıl efendim, ne gibi işler?
Mobilyalar daha alınmamış, mutfak eşyaları ise hiç ortada yok.
Nişan da pek sönük geçti.
Hüsnü Bey'in hiç umurunda değil.
Artık Tuğrul'un mürvetini görmek istiyorum.
Gecikmesi doğru değil.
Aman efendim, her şey hazır. Mobilyacı ile dokumacı arasında mekik dokudum durdum. Hepsi hazır.
<laughs> O halde niye bekliyoruz? Düğünü geciktirmeyelim. Ama dediğim gibi nişanda hiç eşimizi dostumuzu çağıramadık. Düğünde telafi etmemiz lazım. <laughs>
Düğünü yapalım yapmasına ama daha halledilecek sürüyle iş var.
Neymiş ki işleriniz?
Kızların, oğlanların giyecekleri, düğüne çağrılacaklar, daha bir sürü iş.
Bana bakın Necmiye Hanım, bunlar fasafiso işler, bizi hiç ilgilendirmez. Biz Tuğrul'un evlendiğini bir an evvel görmek istiyoruz.
Siz oğlunuzun mürvetini görmek istiyorsunuz da, biz kızımızın mürvetini görmek istemiyor muyuz?
İsteseniz ya, mobilyacının parasını öderdim.
Keyfimizden mi oyalanıyoruz sanıyorsunuz? Hem siz ne demeye getiriyorsunuz lafı? Ağzınızdaki baklayı çıkarın da anlayalım.
Aman Necmiye Hanım, dargınlığa lüzum yok. Biz artık akraba sayılırız.
Dargınlıkla filan ilgisi yok efendim. Eşya hazır. Bize fırsat verin, salim kafayla işlerimizi bitirelim.
Salim kafamı? Kafanız ne zaman selamete çıkacak? Tuğrul kızınız koca karı oluncaya kadar beklesin mi yani?
Koca karı mı? Dilin tutulsun inşallah, koca karı sensin!
Aa, üstüme iyilik sağlık! Bak Emrullah! Böyle eli maşallardan kız giremez bizim aileye, yürü!
Canınız isterse kızıma damat mı yok? Tuğrul Perihan'ın tırnağı olamaz, anladınız mı? Zaten sürüyle talibi var.
Heh, ya Tuğrul? Kaç varlıklı kıza yüz çevirdi. Sevdi mevdi diye ses etmediydik ama artık yeter be!
Hemen bozacağız nişanı. Teyzesinin kızıyla da haftaya nişan yaparız.
Ne haliniz varsa görün be! Biz kuru gürültüye pabuç bırakmayız!
Allah Allah! Aa!
Ee, Hüsnü Bey, bakın kardeşim, bu hanımların...
Hala konuşuyor.
Yürüsene Emrullah, daha ne duruyorsun, hadi yürü! Bu iş burada biter!
Benimle dans eder misin Neslihan?
Evet.
Müsaadenle birader bey.
Utanmıyor musun böyle sokak kadınları gibi oynamaya?
Manyak mısın sen, git başımdan!
Eve dönüşte gösteririm sana.
Gel sen benimle birader bey, bak ne güzel eğleneceğiz.
Bıraksana! Allah'ım ya! Bırak!
Bu delikanlı sizinle dans etmek istiyor küçük hanım, hadi.
Ben mi? Aa! Aa!
Senin şu kardeşinden çektiğim canıma tak dedirtti vallahi.
Boşuna heveslenme, ben üniversiteye gidip okuyacağım. Merhaba Tuğrul.
Ah, merhaba Leyla, nasılsın?
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Peki. Bir dakika Perihan.
Israr etme dedim, beni kararımdan caydıramazsın.
Dur hemen kestirip atma, bir çare bulur her iki işi birden yaparız.
Okumaktan hiçbir şekilde vazgeçemem.
Ben de senden vazgeçemem. Aa, göz kapağında bir şey var.
Ne var?
Kapa gözlerini bir bakayım.